Karavanımızın lastiği oturmuş. Lastikler zaten ön lastikler ölmüş. İstepneye baktım, o da aynı. Mecbur gideceğiz şimdi, iki tane lastik alacağız. Numarası yüz doksan beş yetmiş beş on altı. Evet. Gümüş İnci'nin yeni ayakkabıları takılıyor. Biri takıldı. Öbürü de geliyor. Evet, yeni ayakkabı. Bugün yirmi, yirmi beş mi? yirmi, yirmi beş Mayıs iki bin yirmi iki. bin altı yüz elli lira. Lasta iki yüz on beş altmış beş yok iki yüz on beş yetmiş beş on altı. Lasta. Bugünkü tarihte bin altı yüz elli lira. Öbürü de geliyor. Evet, ayakkabıları değiştirdik. Ön ayakkabılarımızı. Tanesi bin altı yüz elli lira. Lasta. iki yüz on beş yetmiş beş on altı. on kat.
Nereye gidiyoruz Sinan Bey?
Erzurum'a gidiyoruz. Bin hadi. Çağ kebap yemeye gidiyoruz.
Sinan Bey ciddi misin?
Ciddiyim.
Allah Allah. Hazırlıklarımız da yok pek karavanda fazla. Hani kışlık giysiler de var, orası soğuk olur ama.
Olanlar yeter.
Kemerimizi taktık mı? Emniyet kemerimiz takılı.
Taktım taktım.
İyi.
Sen takılsın.
Benimki de takılı.
Uçuşa hazır ol.
Uçuyoruz bakalım Erzurum'a doğru.
Uçuşa hazır ol, uçuşa.
Hazırım ve nazırım.
Gümüşinci Hava Yolları bir saatte seni Erzurum'a götürecek.
Yani götürsün bakalım. Akşam yemeği zamanına varır mıyız oraya?
Varız.
İyi bakalım. Aman Gümüşinci çok hızlı uçmasın. Korkutmasın beni. Sinan Bey,
Efendim?
lastiklerin durumu nasıl? Yeni lastikler takıldıktan sonra sağa sola çekme var mı herhangi bir sıkıntı?
Yok, düzeldi.
Demek ki lastiklerdenmiş.
Lastikleri yamuk yemişti önce. Rota ayarı yaptırmıştım ama demek ki lastikler yamuk yediği için sağa sola çek, sağa çekiyordu. Şimdi yok. Düzeldi.
İyi bakalım. Sana mani olmuyorum değil mi?
Yok.
Gidelim bakalım, gidelim. Gümüşinci yollarda. Durmak yakışmıyor Gümüşinci'ye. Hep gitsin böyle. Hayatım nereye geldik?
Erzurum'a geldik.
Ya burası Erzurum değil.
Ya hayatım, Erzurum'a götüremezsem Erzurum'u buraya getiririm. Sen niye kafan takıyorsun bu kadar?
Sen bana Erzurum mu getirdin?
Evet.
Aa, bakalım. Nerede Erzurum? Göster bana Erzurum'u.
Şöyle park edelim bak. Sesi bile geliyor bak.
İşte hayatım. Erzurum yazıyor bak, görmüyor musun?
Evet görüyorum. Erzurum'a geldik.
Erzurum tanıtım günleri. Oh, kokular da geldi. Kebaplar, mebaplar. Erzurum'un ürünleri.
Sana da vereyim. Erzurum'a geldim.
Oldun yiyorsun manyak. Evet.
Bir tane de sana pestil.
Sucuklar, pekmezler, ballar.
Sinan Bey. Üzüm pekmezi mi? Dut. Dut pekmezi.
Kilosu yani kavanozu altmış lira, kilosu altmış lira.
Dut pekmezi.
Dut pekmezi mi? Kuru dut. Fasulye.
Da var. Dut kurusu ne kadar?
İspir fasulyesi ne kadar? İspirin me meşhur. İzmir İspir fasulyesi meşhur.
Geldin abla, ne yapıyorsun?
Erzurum ketesi de var burada.
Evet. Kete.
Kömelerimizin tadına bakın abla. Gel abim buyur, bal var. Organik sertifikalı. Orayı çek abi, orayı. Sen ondan yiyorsun, orayı çekeceksin.
Çeşit bol.
Gel abla, hoş geldin, buyur.
Fiyatlar nasıl? Kilo yüz otuz lira. Sen Tutalım.
Gel abi. Gel bak gel. Gel sen orayı da oradan çekeceksin gel. Ye abi ye. Erzurum değil mi abi?
Şekeri var, şekeri.
Ekemeden yiyor. Organik baldan yemiyor.
Bir yerden kısması lazım.
Evet, Erzurum meşhur kadayıf dolması. Yiyelim birer tane. Kaç paraymış bakalım.
Biraz daha sonra yeriz. Ellerimizde şimdi şey varken zor olur. Birazdan alırız.
Bence şimdi yiyelim ya. Evet, Erzurum'a gidemedik ama Erzurum'u buraya getirdik. Erzurum tanıtım günlerindeyiz. Keteler, lokmalar.
Bunlar
Bu ne?
o şey hurma.
Ha, Trabzon hurması kurutulmuş.
Trabzon hurması.
Fasulyeler de güzel ama pahalı diyorsunuz ya.
altmış lira, altmış lira, yetmiş lira.
Ama yeni fasulye bu. Ilamur. Şu ne?
Kurutulmuş herhalde değil mi?
Bu ne helvası?
Bu ne helvasıdır?
Peynir helvası diyorlar ama şey tatlı olarak
Nasıl? Peynir helvası dediğim böyle olmuyor ama.
peynirle yapılıyor.
Pişmaniyeye benziyor biraz.
Üstteki şeyler peynir. Beyazlar peynir. Çete işleri falan olur ya konuşuyor.
Peynir helvası.
Ama tatlı değil, tuzlu. Tuzlu helva.
Evet, meşhur kavurması.
Tereyağı. Sıcaktan bayılmış tereyağı.
Her şey çok güzel. Ama bizim gibi emeklilere sadece tadına bakıyoruz. Çocuklar, pestiller. Bu tarafta da Normal sucuklar. İnci Hanım gene bir şeyler yiyorsunuz.
Size de vereyim bir tane. Kömbe mi oluyor bu?
Köme evet.
Köme.
O da narlısı.
Köme mi?
Narlı, üzümlü.
Ha, şu sucuğun
Yani cevizli sucuk gibi bir şey oluyor yani bir diğer adı. Narlısı var.
Ne güzel lezzetlerimiz var abi ya.
tanıtıyoruz bak YouTube kanalımızda.
Divane de Artvin'in eski ismi. Ne abi kanalın adı? Abone olalım.
GÜMÜŞİNCİ Yolda.
Bilmiyorum, öğren. GÜMÜŞİNCİ Yolda. Divane Artvin'in eski.
He, genelde karavan ve gezi üzerine.
Beni de çek abi.
Bu tarafa dönersen
Abone olalım arkadaşlar.
Teşekkür ederiz. Tarafta da var ama burayı bir gezelim. Gerçekten ballar çok güzel. Ama kebaplar dışarıda.
sıcaktan zavallıcık bayılmış.
Küflü peynir sevenlere
Aman ben almayayım. Beni öldürür küflü peynir.
Erzurum İspir şeker fasulyesi. Meşhurdur zaten, bilen bilir. Kaşarları da mükemmel. Eski kaşar. Evet, pestiller ilgi alanımız. Pestiller, sucuklar, tatlılar, dut kurusu,
Bunlar e, ne kadar böyle fiyatlar?
Bunlar yüz altmış lira kilosu abi.
kayısı kurusu. Burada ekşi açma deniyor. Bu da elma kurusu.
Elma herhalde.
Bu neydi?
Güvez abi, hurma.
Üvez de öbür tarafta da.
Hurma çeşitlerinden. De çekelim.
Her yerden her yerden bir tane yiye yiye.
E, almaya gerek kalmadı yani. Her yerden böyle bir parça verince
Bunlara ne deniyor? Burulu olanlar ne?
paketi elli lira. Şu şekilde var.
Böyle karışık.
Çok güzel hediyelik. Biri bana hediye etse iyi olur. Takipçilerimiz.
Dut, dut kumesiymiş. İspir dut kumesi. Şöyle bir tane al bana hediye bari.
<laughs> Pestilin içinde fındık ezmesi var. Rulo yapmışlar. Güzel bir lezzet olmuş.
Burada da börekler.
Evet. Çeşitleri söyleyeyim. Civil peynirli, mantarlı, kaşarlı, patatesli. Hepsisi iki yüz kırk liraymış. Kilosu altmış beş lira.
E normal.
Yani gayet uygun.
Gayet normal fiyat. Su böreği, el emeği su böreği. Giderken alalım peynirli. Evet, şundan yemem lazım benim. Giderken mi alırız, şimdi mi yer? O ne?
Şerbetin içine atıyorlar işte herhalde.
Ha.
O şerbet mi şey yağ mı?
Ya şerbet değil o.
Ha. Şu an yağında pişiyor. Bu tarafta soğuk şerbet atılıyor. Ne kadar şeyler?
Tanesi on iki buçuk. Tanesi on iki buçuk.
Erzurum'un meşhur kadayıf dolması. Evet, Erzurum tanıtım günleri sadece yemek değil, sadece yöresel ürünler değil. Burada da değişik kültürel tanıtımları var.
Kültürel zenginlikleri.
Burada da böyle İspir Belediyesi'nin tanıtım şeyi var. Dağcılık ekipmanları. Burada da köylerden toplanmış eski aletler, alet, edevat, tarım aleti, eşya, kullanılan eşyalar, rende. Herhalde bu ispirto ocağı, yanlış hatırlamıyorsam. Çarık, Bu da yün eğirmede kullanılan bir çeşit tarak herhalde. Burada başka aletler de var. Kürekti, hayvanları bağlamak için kullanılan atların isminin ne olduğunu bilmiyorum açıkçası. Burada da bir kağnı sembolize edilmiş. Kağnı gerçek de öküzler sembolize. Tabii biz bunu Kurtuluş Savaşı'mızda kadınlarımız bunlarla çok cephane taşıdılar.
Hadi gelin köyümüze geri dönelim.
Sembolize olarak bizim gönlümüzde çok büyük değeri var. Bu da kızak. Hayvanların çektiği bir kızak. Sanırım o zaman öküz veya şeylerle, kızaklarla işte taşınan eşyalar o zaman o bölgeler, Erzurum bölgesi çok soğuk ve karlı olduğu için o tür aletlerle taşınıyordu, taşınacaklar. Burada da Erzurum evlerini sembolize eden bir alan oluşturulmuş. İşte Erzurum evlerinde oturma şekilleri,
Yer sofraları.
yer sofraları, eski sinilerimiz şu şekilde. Sanki hani bizde modern hayatta şark köşesi deriz ya, öyle bir şey oluşturulmuş Erzurum evleri. Şenkaya Kaymakamlığı ve Belediyesi böyle bir köşe oluşturmuş. Temsili olarak oyuncak kağnılar. Şunların ne olduğunu tam bilmiyorum ama herhalde tarımda kullanılan değirmen, un veya mısır öğütmede kullanılan temsili olarak oyuncak değirmen. Eski evlerde kullandığımız bazı aletler, radyo, teyp, kasetli, eski radyolar, daktile, eski ütüler, eski taraklar, eski telefonlar.
Yaban arılarının bir evin çatısına yaptığı doğal kovan. Doğal yapılmış bir kova. Kendilerinin yaptığı.
Bu aletlerin kimisi müzelik, kimisi yüz yıl sonra antika. Şu an bile antikalar da. Erzurum Büyükşehir Belediyesi. Bakır el sanatları, bakır semaverler, ibrikler, tencereler, cezveler,
Evet abi. Geziye nereye gittiniz? Geziye.
harika ürünler.
Alan sen. İyi ki gelmemiş.
Deri
Hani çok güzel var ya, kaç yer varmış gezilecek.
çantalar. Evet, semaver. Rekorlar kitabına girebilecek bir semaver. Bir tane de ibrik. İnci Hanım'ın boyundan
Tam bana göre çaydanlık.
otuz kırk santim uzun.
Tam bana göre çaydanlık.
Evet. Yok, sana şu semaveri alalım. Bir yanına gitsene yanına.
Tamam, bu da olur.
Anca çaya doyarsın belki.
Tam bana göre.
Erzurum tanıtım günleri olur da oltu taşı olmaz mı?
Evet sağlam. Çok sağlam.
Oltu taşı,
Bileklikler,
Şeyi koydum.
tespihler,
Bir saniye efendim, ben şimdi şey yapayım.
tesbihler, çeşit çeşit takılar.
Bunlardan tamam.
takılar.
Bunları da yapayım. Ondan sonra ben tekrar yüzeye ölçü yapacağım.
Da Erzurum Valiliğinin hazırladığı. İnci Hanım, yalan mı söylemişim? Al sana çağ kebap.
Yani.
Çağ kebabın arkasına olmazsa olmaz kadayıf dolması.
Evet, haklısın.
Erzurum'un kadayıf dolması.
Evet, ustamız da orada kesiyor. İnci Usta da başladı kesme. Yakında dükkan açacağız.
Ben de yapmaya çalışıyorum bir şeyler ama olduğu kadar artık.
Efendim çok teşekkürler. Şöyle kendilerinizi bir alkışlar mısınız?
Evet, semaver.
Değerli ekibimize de güçlü alkışlar teşekkür ediyorum.
Çay semaveri.
Sağ olun.
Tam beni doyuracak çay.
Son bir uzun hava. Çok fazla hava söyleyeyim.
Erzurum Rekorlar Şehri.
Peşine de Erzurum'a yazdığım bir parçamız var.
İnci Hanım, konserin orta yerine çektik arabayı. O buradan konser izliyoruz. Erzurum tanıtım günlerinde Erzurum türküleri.
Acılarda
Kocaeli Erzurum Dernekler Federasyonu Başkanımız Sayın Tekin Dursun'a çok teşekkür ediyorum. Kendisini yerine uğurlarken şimdi çok yakından bildiğimiz bir kardeşimi sahneye davet etmek istiyorum. Onu buraya davet ettiğimde hemen tanıyacaksınız zaten. Barış Gökdemir. Barış nerede? Barış Gökdemir'i bir sahneye alabilir miyim? Geldin mi? Hoş geldin. Barış'ı tanıdınız mı? Peki, tanımayanlar şimdi tanıyacaklar Barış'ı. Bakalım nereden nasıl tanıyacaksınız? Hiçbir şey söylemeden başlar mısın?
Erzurum, Eskişehir, Gaziantep, Giresun, Gümüşhane, Ankara, Hatay, Isparta, Mersin, İstanbul, İzmir, Kars, Kastamonu, Kayseri, Kırklareli, Kırşehir, Kocaeli, Konya, Kütahya, Malatya, Manisa, Kahramanmaraş, Mardin, Muğla, Muş, Nevşehir, Niğde, Ordu, Rize, Sakarya, Samsun, Siirt, Sinop, Sivas, Tekirdağ, Tokat, Trabzon, Tunceli, Şanlıurfa, Uşak, Van, Yozgat, Zonguldak, Aksaray, Bayburt, Karabük, Kırıkkale, Batman, Şırnak, Bartın, Ardahan, Iğdır, Yalova, Karabük, Giresun, Mardin, Düzce.
Barış Gökdemir'i alkışlarla uğurluyoruz. Çok teşekkür ediyoruz. Allah var etsin. Eyvallah. Çok teşekkürler. Ustam hazır mıyız?
Nasıl bir gündü Sinan Bey?
Sana sormalı. Beğendin mi Erzurum'u?
Erzurum güzeldi. Çok beğendim. Sanatçıları da çok güzel konser verdi.
Bu arada yeni ee, kebapçı açılıyor. GÜMÜŞİNCİ yolda Çağ Kebap, İnci Usta.
Allah Allah, nasıl oluyor o iş?
Ee, kebap keserken öyle.
Ha. <laughs>
Yeni kebapçı dükkanı açıyorum artık.
Vallahi bilmiyorum.
Beklerim.
U- Ustalar e, elime tutuşturuverdiler şeyleri. O bıçaklarını, mıçaklarını becerebildiğim kadar kesmeye çalıştım.
GÜMÜŞİNCİ yolda takip etmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Bu arada konserin birçok bölümünü yayınlayamıyoruz. Müzik olduğu için telif hakkı doğuyor. O yüzden yayınlayamıyoruz. Teşekkür ederiz. Bizi takip etmeye devam edin.